Herkese merhaba. Bugün Sinema Simulator oynuyoruz. Bunun gibi videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. CINEMASTER sinema adı. Adını ne koyacağım? Yağmur yağıyor sanki lan. Seyri sinema mı desem ne desem bilemedim ki ya. Illuminati salonu. İyi. <laughs> Illuminati salonu <laughs> X'de. Bakayım. Yeni görev film planlı. Aa dur geçti. Tableti açın ve film lisansı satın alın. Filmler. Tıkladım ne var? Terminator, Akura. Benim param ne kadar? sekiz yüz dolarım var. Güzel. Oğlum ne kadar pahalı. Hiç param yok. Oğlum lan oyunda bari fakir olmayayım ya. <laughs> Johnny Sek. <laughs> Güzel. Tamam neyse şimdi sanırım en fiyat performans şu gibi geldi. Evet aldım. Seanslara ekleyeceğim mi? Abi ben bunu her gün spamlarım ki. Şöyle sabahtan akşama kadar bunu izleyeceğiniz lan. Hepsinde bunu izleyeceğiniz. Bunun şeyi varmış. Bakayım üç, altı, dokuz, on tanelik şey. Tamam ben direkt spamlıyorum. Böyle durmadan izleyecek e, halk. Farklı günlere filmler ekleyin. He bende şey kaldı. iki günde kaldı. Ben şöyle koydum şimdilik. Şunu da hatta gideyim şöyle koyayım. Mağazaya geldim. Oğlum para kalmadı ki. Su, su, mısır paketi. Mısır paketi on dolar. Yani son bunları aldığımda yine batırıyordum bir şekilde ya. Döner simülatörü de döneri batırdım. Kardeşim su herkesin ihtiyacı. Artı mısır paketi olmazsa olmazımız. yüz dolara satın aldım. Satın alınan eşyaları alın. Nereden alacağım? Bana aa işaret varmış. Benim dükkanın arkasına mı koydunuz? Ne yaptınız? Aa bura benim yerim mi? Yo. Bu mu? Hepsi benim mi? Şuraya dizeceğim. Hmm. Fırlatsam nasıl bir şey oluyor ya? Çok merak ettim. Dur. <laughs> Ee, şöyle sen- ben seni bir bırakayım az. Kapı açıl. Açıyorum tamam. Eşyayı yerleştir. Tamam bunları böyle koydum. Ulan diğer mallarımı çalmasınlar. Çöp kutumuz var mı? Doğayı sev, yeşili koru kardeşim. Lan ne oldu? M. Oğlum ne oldu la? C. Lan niye bozuldu bu? Ya al- lan neye elime alsam niye böyle oluyor hep ya? Q ya dur ya. Oğlum patatesler dışarıda kaldı ya. Neydi adlarını unuttum. Patlamış mısırlar kaldı ya. Ya ben şimdi ne yapacağım Allah'ım ya. Ya zarar ziyan oldu sularım ya. Oğlum nasıl yerleştireceğim içine ya? Tamam ben sizi şöyle dizdim arkadaşlar. Şimdilik çok fazla yok. Kusura bakmayın. Çöpleri temizle. Abi bu oyun bana niye durmadan görev veriyor ya? Ben patron değil miyim? Ulan yediklerinizi kaldırmayı bilmiyorsunuz mu ya? Ee, şurada bir tane daha var. Şöyle bir, bir salonuma bir bakayım ya. Oy oğlum bu bildiğin IMAX mi ne lan bu? Arka tarafa geçelim. Arka tarafa geçelim. Projektörü çalıştır. Çalıştırayım mı? Mısır paketini al. Mısır paketini al. Seç. Mısır paketimi bir alayım. Aldım bir tane. Mısır paketini makineye yerleştir. Etkileşim. Heh. Aa. Oo. Kolu çevir.
Bakayım. bin gram bir kilo. Gün nasıl başlatıyorum? Ding! Müşteri gelene kadar zamanı ileri sar. Bir sonraki film başlayana kadar saat iki saatliğine bir uyudum. Ablam, abim gel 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 buyur abim. Hoş geldin abim. Oğlum sen dızcı mısın lan? Ekranı görüntüle. Salon bir, seans iki. Tamam. B iki. Oğlum kola yok ya. Ben kola yok diye batacağım mı şimdi ya? Yazdırdım. Servis tepsisi bu mu? Kolam yok. Suyum var. Abicim sen gel. Şunu al. Patlamış mısırını da al. Şöyle. Lan ben direkt paketi veriyorum. <laughs> Lan şundan alacağım değil mi? Abicim ondan yok ya. Veremiyorum. Sen direkt ben senin siparişi tamamlayayım. Bu kadar ya. Kusura bakma. Hani bu kadar oldu. Seni zaten çok sevmedim ha. Bir şey de demiyorsun. Ablam bir saniye ablam. Ablam sen ee, plazada mı çalışıyorsun? Yukarıda bir şey doluyor. Ne doluyor? Sinir seviyesi mi? Dolunca ne yapacak? Gidecek mi acaba? Tamam dur o zaman. Mega boyutta bir patlamış mısır. Bir tane kola. Bir su. Ne istiyorsun ablam? Sen seans ikiden C dört. Gel buyur, yazdırdım sana bir tane. Hemen suyunu da patlamış mısırını da ayarlıyorum. Şunu şöyle bir koyayım. Şöyle bir bırakayım. Sularımız şuradan. Ablam Akdağ'ın ak sütü gibi helal olsun. Şifa niyetine iç suyunu. Sana hemen bir tane mega yazıyorum. Ee, etkileşimde bulun. Ee, ablam bunu da buyur. Ee, kola normal. üç dolar. Tamam. Buraya bak koyuyor mu? Oo varmış lan kolam. Al ablam. Buyur ablam. Canım ablam. Afiyet bal sugar. Efendim yine bekleriz. Yine bekleriz. Abim sen Kazak Türkü müsün?
Yok amına.
Seans iki B üç. Oğlum sen ablayla aşna fişne mi yapacaksın? Mini mega. Mega mini mes, mini mısır. Abim sana ben mega yapayım mı?
Yok.
Yapmayayım mı? Tamam. Abim sıcak sıcak yapıyorum senin için. Az bir şey soğumuş. Sabret vereceğim. Ne vardı senin? Bir de suyun varmış. Şöyle bıraktım. Kolam varmış. Abi sen hem su hem kola ne yapıyorsun abi? Kurban olayım. Al git ya, al git. Oğlum kola megaymış lan. Mini verdik adama. Big boy veriyorum abim. Oo sesi güzel ha, beğendim. Niye olmuyorsun kanki sen? İçinde var mı bunun? Oğlum Allah belanı vermesin. İçinde varmış ya. Abim hoş geldin. Oğlum sen Tom Holland'a benziyorsun. <laughs> Bu ne lan? Tek sıra olalım. Tek sıra hanımefendi. Hanımefendi sen benden niye uzunsun ya? Lan benim boyum ne kadar kısa ya. Oğlum sen yine mi geldin lan? Ablam saygılar. Ben bunu nasıl dizeceğim? Şuraya dizebiliyor musun? Fırlattım. Ananı Ya of ya. Ya nasıl beceririm ya? Projeksiyon nasıl çalışmıyor lan? Lan adamlar gitti. Oğlum. Abicim siz hiç rahatsız olmayın. Ben şuraları şöyle temizliyorum. Abim bir isteğin var mı? Çay, kola. Abi sen kalp krizi mi geçiyorsun? Ne yapıyorsun? Şunları şöyle hemen alayım. Oğlum müşteriler de birikti, anasını satayım. Gel bakayım sen. Ödedim. Şunu kapat. Lan bak bir daha sakın bozulma ha. Vururum ağzına. Onayla. Kapattım kapısını. Lütfen bozulma. Ablam hoş geldin. Ne lazımdı? Seans üç B beş. B beş. Şunu bir al. Normal. Al sana normal. Ne vardı? Mega kola altı buçuk. Hemen al, hallediyorum ablam. Buyur ablam. Neyi vardı? Suyum vardı. Bu muz sularımı hemen senin için şöyle koyuyorum. Abicim şuradan suları alıp geliyorum hemen. Bir saniye. Bir saniye. Gel vatandaş gel. Illuminati salonuna gel. Bak nasıl yaptım ya. Abicim o kadar çok etkileneceksin ki bu izlediğin filmlerden. Buranın bağımlısı olacaksın diyorum sana. Salyangozlar daha hızlı hizmet eder. Defol lan buradan. Ben burada sizin için su getiriyorum götürüyorum. Dediğin lafa bak. Ayıp lan. D beş. Kim dedi lan onu? Al lan suyunu. Al. Kola mı? Ne kola? Normal kola. Gelme lan bir daha, istemiyorum seni. Paranı da aldım ha. Lan oğlum dövmelerin güzelmiş ha. Ne normal şey. Patlamış mısır. Al kardeşim. Su ve normal kola. Suyun hazır. Kolanı da verdim. Sana ne lazım? A dörtten. Al kardeşim. Buyur. Senin gibi adamlara adam denir lan. Al lan al. Adamsın. Gel abim buradan hemen şöyle ben seni bir götüreyim. Arkadaşlar filmimiz başladı. Arka taraf. Elinize kolunuza sahip çıkın lan. Yaptık ya bu sporu. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar ses çok yüksekse kısabilirim. O nasıl oturuş kız? Oğlum arka tarafta aşna fişne yapma. Amanıza koruma. Duydun mu lan? Oğlum bak yanlış bir şey yapma. Belanı. Efendim iyi seyirler dileriz. Oğlum slide mi yürütüyorsunuz lan siz ezikler? <laughs> Seans beş C beş. Tamam. Aa, bu benden şey istiyor. Normal kolasını bir vereyim. Şu mağazadan şunu. Ha, şeker barı. Tamam şöyle bir alayım. Satın al. Suyum varmış, kolam varmış. Kolanı şöyle veriyorum abi. Yan taraftan da abi ben senin şeker barı alıp geliyorum. Bir bekle. Lan bu kadınmış ya. Abim hoş geldin. Gel buyur. Gel. Lan adam gitti ya. Lan lan kadın gitti ya. Lan ben senin için o kadar şey yaptım. Mini patlamış mısır. Nereye gidiyorum ya? Allah Allah. Ya ben o kadar uğraştım sana ya. Ayıp değil mi ya? Mini kola.
Allah Allah. Ah ne lazımdı şey A, B bir B bir al. Alayım şunu da. Ya salyangozunuza başlatmayın şimdi ya. Normal patlamış mısır. Eleman lazım ya. Buraya net eleman lazım. Şeker barı yeni aldık efendim. Koyabiliyor musun lan şöyle? Oo, başka var mı? Yok. Şeker barı istemişti bu değil mi? Al ablam. Bir de su. Efendim yine bekleriz. Yine bekleriz. İyi günler dilerim. Oğlum ben senin her şeyini vermedim mi? Yo vermemiş. A iki. Buyur ablam. Projeksiyon çalışmıyor. Ta- temizlenmesi gerekiyor. Tamam. Al çalışıyor. Her yeri hemen temizliyorum. Ya arkadaş yiyip içip sıçıp gitmeyin ya. Çöp kovası denen bir şey var ya. Almadım diye mi acaba? Abim mutlusundur umarım. Abim gerçek hayatta beni taklit etti lan. Tamam her yer tertemiz. Eğleniyor muyuz gençlik? Ne lazımdı ablam sana? Seans altıdan C beş. Al. Mini kola. Mini patlamış mısır. Al. Al abim. İyi günler abim. Ee, ne lazım abim sana? Normal, normal, normal. Oo. Al abim. Kolanı da al abim. Şöyle vereyim sana. Seversin. Şeker, enerji ne yapacaksın ab- abim sen şeyde? Oo bir de suda istiyor. Oğlum bu abi her şeyi aldı lan. Abiye bir oturacağı koltuğu vermedik anasını. Abim. Sevdim seni abim. Ablam senin altı D bir. Ablam sen arkaya gidiyorsun, ben sana bir sende bir bokluk var gibi. Mega. Al mini kola. Al ablam. Ne su mu? Al. Daha taze taze. Akdağ. Akdağ'dan geliyor. Direkt oradan o akan sudan aldım topladım geldim senin için ya. Gerçek diyorum bak. A dayıya sor. C üç. Ne? Mini kola. Mini koladan bir de suyumuzu alayım. Su istiyorsun değil mi? İstersin istersin. Şeker barı da istiyormuş abim. Abim ee, sen sporcu adam değil misin ya? Şeker ne iş abi sende? Filmimiz iki dakikaya başlıyor. İyi seyirler dilerim. Arka taraf. Oğlum oynaşman lan. Kameradan izliyorum ha. Bugünlük bitti ya herhalde. Hazır on dört dakika şey varken bir et- esnaf ziyareti yapayım. Bir gezeyim bakayım ya. Dress code, dress code varmış lan. Burası kadın yeri mi lan? Şşt lan. Ne yapıyorsun? Ne bu? Size X large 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 large. Lan ne oldu? Bitti mi? Hemen temizleyeyim.
Oğlum ilk güne çok fazla harbiden şey koydum herhalde. Hamal gibi çalıştım ya. Burayı full temizledim. Aha günü bitir diyor. Kaç lira kazandım? altı yüz yirmi. P'ye bastım. Günü bitirdim. Oğlum nasıl zarar ettim lan? Hasbinallah. Ben elimdeki ürünleri tam bitirmediğim için zarar etti olarak gözüküyor. Onları da satınca kar ederim herhalde. Aldığım üründen nasıl zarar edeyim? Bütün her müşterilerin memnuniyetini aldım yani. Öyle değil mi ya? Haksız mıyım ya? Arkadaşlar bir günü bitirdim. Henüz zarar ediyorum diye gözüküyor ama halledeceğim. Bunun gibi videoların gelmesi için, bu videonun devamı gelmesi için yorumlara yazmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.